Bugün sizlerle beraber uzun bir aradan sonra tekrardan Brawl Stars'la videoda sizlerle beraberiz arkadaşlar. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Burada görmüş olduğunuz görevlerden çoğunu yapmaya çalışacağız. Bir de arkadaşlar ben ileride çok abone gelirse, yani video dışında olsa bile şey yapmaya çalışacağım. Bu elmasımı biriktirip biriktirip şuradan 169 yapıp Brawl Pass almaya çalışacağım arkadaşlar. Ama yapabilir miyim bilmiyorum. Zaten benim de bonus ödüle çok yaklaştım ben de. Sonra oradan Cordelius almaya çalışacağım. Neyse. Arkadaşlar şimdi ben ilk görevimden başlayayım. Jet'i de 2-3 gün önce aldım arkadaşlar. Jet'le 8 savaş kazan, tamam. Şöyle görün. Arkadaşlar ben birkaç maç kazandıktan sonra sizlerleyim. Evet, kazandım. Kazandık arkadaşlar. Bir görev de yaptım. Şimdi Jet'le görevim bitmedi ama başka bir görev yaptım. Şurada 70 tane şeyimizi alalım. Jet'le 3 savaş kazanmışım daha. Neyse boşver. Arkadaşlar bugün bir de şu hediyeye kadar gelmeye çalışacağız bu. Basıyorum şu an. 2750 şey. Anladınız siz. Ben o zaman Jet'le artık görevimi tam bitirip geliyorum. Ha bir de arkadaşlar hediye çıkarsa sizlere göstereceğim arkadaşlar. Aha geldi arkadaşlar. Bakalım ne çıkıyor. 24 3 çıktı. Arkadaşlar ya da vazgeçtim. Onu videonun sonlarına göre yapacağım bu videoyu. Bu görevi, Jet'le görevimi videonun sonlarına doğru yapacağım. Öyle karar verdim. Zaten iki maç kazanmam lazım. Biraz hasar verir olsayla oynayalım. Hop hop. Koçum benim. Biraz hasar ya da 10.000 hasar veririm ya Rosa'yla. Rosa'ya iyiyim ben. İyi oynuyorum. Ama 4000 kupa olduğum için daha 4000'den daha fazla. Biraz zor adamlar geliyor. Sıkıntı oluyor. Şöyle adıma gidelim hemen. Fıçu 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 olurdum. İkilim bu. Güzelmiş karakter ha. Güzel karakter. Söylerim. Eskiden sevmiyordum ben bu karakteri ama artık çok seviyorum. Gel lan buraya. Bunun ultisi bir işe yaramıyor diye ben eskiden hiç sevmiyordum bunu.
Ama büyüyor. Daha çok vuruyormuş büyüyünce. Bir de kalkan gibi bir şey açıyor. Galiba. Galiba buraya şey koymuş. Yarım ben sana. Ah. Asana. Asana. Asana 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 asana. Neyse. Hadi ya da gelin arkadaşlar. Son görevimizi de şeyde yapalım bak. Gelin. İki maçı da sizle beraber yapalım. Sohbet falan da ederiz. Şekle görevimi iki maç sizle beraber kazanayım bari. Arkadaşlar ben buraya belki şarkı koyabilirim ama öldüm zaten. Koymayayım ya da vazgeçtim. Ya oğlum. Neyse ben bir maç kala gelirim size arkadaşlar. Ya da belki de görevi bitiririm, bilmiyorum. Arkadaşlar Ender geldi. Bakalım. Bakalım bakalım bakalım. 28. 8 tane güç puanı geldi. Şöyle. Arkadaşlar sonunda görevim bitti ya. Bir saattir uğraşıyorum yemin ederim ya. Aha 70'e geleceğim, çok az kaldı. 2000 lira verecek. Şimdi neyi yükseltsem? Ben Jet'i yükselteceğim ya. Jet'i yükselteceğim. Bir kerecik yükseltebiliyordum zaten. Daha yükseltebiliyorum. O yüzden Rosa'yı yükselteceğim. Şimdi Rosa ile görevimiz var. Yani bu Rosa ile görevi yaparız zaten. Kolay. Easy. Birinci falan da olurum. Kupa da gelir. İyi. Bu görevi ben size yapacağım arkadaşlar. Al sana, al sana, al sana. Aha. İkili buydu. Rosa çok iyi ya. Bir çakıyor adama. Çat. Adam Allah'ına kavuşuyor.
Şöyle vuralım. Vur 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 vur. Ha. Tamamdır. Biraz sadece sen mi çok vuran? Ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum. Kaç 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 kaç. Tamamdır. Geri geldim lan. Hıyar. Hıyar gücü. Ça. Öldürdüm. Ha. Neredesin lan? Eşek herif. Gel. Sen çok vuruyorsan ben daha çok vuram. Aa. Emojimizi atalım hemen. Neredesin lan? 13 güç küpüm var. Sen kesin 2 bir şey var. Aynen. 3 tanecik var. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Eşek herif. <laughs> Öldürdüm. Yes. Birinci maçımızı kolaylıkla aldık. Şöyle şunu da alalım. 50 tanecik şey verdi. Birini yükseltemiyorum. Neyse. Şöyle gidelim. Gidelim gidelim gidelim. Hoppayı kapmastar. Benim lan. Yere git. Mekan benim artık. Bu Brawl Stars mekanı artık benim. Hiç kimse bana karşı koyamaz. Bakın o kadar güçlüyüm ki 50 metreden birine vururken ikisine daha vurabiliyorum. Gördünüz mü? Çok güçlüyüm yani. Fıçı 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 fıçı. Öldürdüm. Adamı yıkadım. Ha. Şimdi gördüğünüz gibi şey atıyor. Sesi de zaten yıkama sesine benziyor. O yüzden yıkıyor bence. Yani su atıyor bence. Gel gel. Sen hayırdır? Sen hayırdır canlas zaten. Gel. Gel ben seni öldüreyim. He. Öldüreyim de kurtul. Kurtul artık. Alayım şunu. Siz lan. Sizi öldüreceğim. Neredesiniz? Aha gördüm onları. Yani gördüm. Onu diyelim. Onları demeyelim. Öldün abim. Gözü diyorum öldün abim. Aha Brock. Allah'ın belası Brock. Kendini öldürecek salak. Fıçı fıçı fıçı.
Aha, görev de bitti. İlk tane görev yaptım hatta. 170 puan tamamdır. Hadi arkadaşlar bunu 70'e çıkaralım hadi. Az kaldı zaten. 70'e çıkaralım bunu hadi. 70 yapalım. 2000 paramızı alalım. O bonus ödülü de alabiliyorum galiba sonra. Aha, bir de 2750'de açmaya çalışacaktık. Onu da açalım. Açarız. Yani kolay olur. Az kaldı zaten. Şöyle hop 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 hop. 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 Şöyle emojimizi atalım. Ben bir oyuna kazanıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu Rosa'yla Pam'i bile çok rahat alıyorum. Pam Pam. Pam Pam aynı şey. Aha, burada bir adam var. Gel. Hayır. Gel buraya. Seni yakalayacağım. Gel. Gel. Gel buraya dostum. Fıçı fıçı. Öldürdüm. Hadi bakayım. Oh yeah. Oh yeah. Öldürdüm dostum. Oh yeah. Niye şey vermedi? Bekle. Ben görev yapacağım. Herkes tekrar kullan. 30.000 hasar ver. Poco. 24 düşman. Roket Poco. Poco'yla daha azıcık iyi oynuyorum. Çünkü Poco kötü bir karakter. Ama yine de oynanıyor. Güzel. Oynanıyor yani ama. Abi ben bu karakterle buna girersem çok komik olur ha. Zaten çocuk AFK al. Al, al. Merhaba. Al. Oldu. Korktum bir anda. Adam gelmiş yanıma şey yapıyor. Korktum. Gelmiş şey yapıyor ya. Korktum. Korkmakta da haklıyım bence. Korktum ya. Aa, bunun ultisi can basıyor değil mi? Neyse. Ya da arkadaşlar şunu açmak bir dahaki videonun şey olsun, konusu olsun. Bir dahaki oyun videosunda görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.